Nasreddin Hoca fıkraları. Birinin anası ağlayacak. Nasreddin Hoca'nın iki oğlu varmış. Oğullarından biri çömlekçilik yaparak geçimini sağlarmış. Hoca bir gün oğlunun yanına onu ziyarete gitmiş. Oğlu dertli bir şekilde, "Baba, çok heyecanlıyım. Çünkü bütün paramı bu çömleklere yatırdım. Hava güneşli olur da kururlarsa zengin olacağım. Yağmur yağarsa hepsi çatlayacak ve anam ağlayacak" demiş. Hoca dertli bir şekilde diğer oğlunun yanına gitmiş. Oğlu da o sırada tarlasında oturmuş düşünüyormuş. "Ah baba, hoş geldin. Bütün paramı tarlaya yatırdım. Eğer yağmur yağarsa zenginim. Ama kuraklık olursa her şeyimi kaybederim ve anam ağlar" demiş. Nasreddin Hoca eve dönmüş. Sıkıntılı olduğunu gören karısı, "Ne oldu hoca? Canın sıkkın" demiş. "Asıl dert senin halini düşün. Çünkü yağmur yağsa da yağmasa da oğlanlardan birinin anası ağlayacak."